Olmak istiyor musun gerçekten?
Evet, eşim ve çocuklarımla kalmak istiyorum.
Seni sana şiddet uyguladı, öldürürüm kimsenin ruhu duymaz dedi, yetmedi o mesajlarını, o kıskançlık krizini döndürdü dolaştırdı, git hadi bakalım şimdi para karşılığı başkalarıyla ol dedi. Emin misin Gizem? Emin misin? Korkuyor musun?
Yok, korkmuyorum Ece Hanım.
Ama yani bu hani böyle celladına aşık olmak gibi bir şey. Yani o senin eşin dediğin kişi senin celladın olmuş zaten. Sen, sen şu anda, ben biliyorum şu anda sen annelik edebilirsin bu şartlar altında. Bu şartlardan kurtulmadan, bu şartlardan sıyrılmadan sen güneşin gözünün içine nasıl bakacaksın? Poyraz'ın gözünün içine nasıl bakacaksın? Bak daha biz seninle yeni göz göze bakabilmeye başladık. İki gündür, üç gündür. Anca şimdi kafanı kaldırdın, söyledin bir şeyler bana. İlk defa. Zaten konuşturmuyorlar seni. Onun da farkındayım. Hiçbir zaman da konuşturmamışlar. Susturmuşlar seni. Kaldır kafanı artık. Onlar utansınlar. Sana bunu yaşattıkları için.
Zaman içinde sıkıntılı dönemlerde verdiğimiz kararlar en doğru kararlar gibi gözükebilir. Ama sonra görürüz ki o doğru değilmiş o kararlar. Senin de yaşadıkların bunlar. Şimdi tam zamanı doğru kararlar için bir yol alman, yeni bir kapı açman. Yani neye dayandığını ona göre bilmen lazım. Şu anki içinde yaşadığın ortam sağlıklı değil, sağlıklı düşünmeni bile engelliyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Hiçbir şeyin olmadığı yerde biz sana kapı da yaparız, kapı da çizeriz, kapı da açarız. Yepyeni bir hayata geçersin o kapıdan sen. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Yeter ki sen e, tedavi olmayı bak kabul ettin iki çocuğun için. Sadece tedavi olmak değil. İçinde bulunduğun hayat, hayat değil. Seni bir canlı cenazeye döndürmüş. Seni sen e, para karşılığı seni bedenini satmaya zorlayan bir, bir, bir kocaya sığınmışsın. Liman, senin liman dediğin bu cehennem. Olmaz. Kim var telefon hattında? Gizem'in ikizi mi var? Gül. Gül merhaba.
Alo, merhaba Ece Hanım. Alo.
Dinliyorum, söyle.
Ece Hanım nasılsınız?
Nasıl olayım?
Hiçbirimiz iyi değiliz zaten günlerdir.
Ben Gizem'e çağrı yapmak istiyorum.
Konuşmak ister misin Gizem'le?
Gizem bizi şu an duyuyor eminim.
Söyle. Burada işte bak. Bakıyor seni.
Gizem, eğer bir liman istiyorsan babanın kolunu alsana, hep açık. Sen bunun farkında değilsin. Kendini bunu tehdit olarak algılıyorsun. Bilmem ne ağlıyor, ağırlıyorsun. Senin evlatların, senin her zaman kapın açık Gizem. Kolumuzun altındasın sen. Sen yeter ki dönmek iste. Biz her türlü kabul ediyoruz seni. Tedavilerinde, hastanende, bütün her şeyinle kabul ediyoruz. Yeter ki doğru yola çık, doğru yolu bul. Hiçbir iftiraya uğrama. Sen bunları hak etmiyorsun ki Gizem.
Olacak hepsi.
Ece Hanım dediği gibi canlı cenazeden hiçbir şekilde farkın yok senin artık.
Al.
Güneş gözünün içine bakarken, ışıl ışıl parlarken annem dediğin günleri unuttun mu Gizem? Evlatların için kendine gel. Duyuyor musun Gizem, bir ses var. Aynı karında nefes aldık biz seninle. Bak hepimiz çok kötüyüz Gizem. Dön evine dön, biz razıyız artık.
Ece Hanım, evime dönmeyeceğim. Gene söylüyorum. Çocuklarımı alacağım ama dönmeyeceğim.
Ee, kararların için bu kadar acele etme. Bir önce bir sağlıklı ortama kavuşman lazım.
Yok hocam, yok.
Sağlıklı düşüncelerin olabilmesi için.
Gül'ün sesini duymak iyi gelmedi mi sana?
Hoca, Ece Hanım lütfen.
Anladım. Ben bak ben seni ne diyorsan kabul edeceğim. Onda hiçbir problem yok. Sadece ikizin olduğu için. Bak Gamze değil farkındaysan Gül. Yani Gamze ile konuşmuyorum şu anda. Çünkü Gamze de seni incitmiş. Onun da farkındayım. Ben Gül, Gül bak bak Gül konuşuyor seninle. İkizin konuşuyor. Aynı karında nefes aldık diyor bak. Onun için. Ona söyleyecek bir şeyin yok mu? Onun sana söyleyecek çok şeyi vardı bak.
Artık gücümüz kalmadı Ece Hanım.
Yok, iyi değilim Ece Hanım. Hiç iyi değilim. Onun için konuşmak istemiyorum.
Güneşi koynumuzda uyutuyoruz.
Sen babandan, Tuncay'dan korktuğundan da mı çok korkuyorsun Gizem?
Bir şeyler beni çok yıprattı Ece Hanım. Daha da yıpratmaya devam ediyor.
Nedir o? Tehdit mi ediyorlar seni?
Tehditler, hakaretler, dediğim gibi az önce dediğim gibi hak etmediğim için daha da beni yıpratıyor yani ki yıpratmasına izin vermeyeceğim.
Yani hiç
İki çocuğum için ayakta duracağım.
duracaksın. Bana söz verdin zaten. Ben de sana söz verdim. Tamam.
İki çocuğum için ayakta durmaya devam edeceğim.
Duracaksın. Duracaksın. Sen dediğim gibi sen küllerinden de doğacaksın. Hepsi olacak ama Gül, Gül'ün söylediği bak biz seni kollarımızı açtık bekliyoruz dediği şeye niye inanmıyorsun? Çünkü Gül senin ikizin. Bak kimseyle farkındaysan annenle konuşmuyoruz şu an, babanı buradan çıkardım. Ee, Gamze ile konuşmuyoruz, Gül'le konuşuyoruz.
Yok Ece Hanım, ısrarla devam edeceğim. Onun için çocuklarımı al-, yanıma alacağım sağlıklı bir şekilde ayaklarımın üstünde duracağım ama dönmeyeceğim.
Biz seni tedavi ettirelim mi öncesinde? Tanju Hocam,
Tabii tabii. Memnuniyetle.
Tanju Hocam bu konuda bir numara Türkiye'de. Ben, yani
Yani tabii belki kendi isteğiyle başka alternatifleri de düşünebilir ama tabii ki memnuniyetle her türlü yardımı yapmaya hazırız.
her türlü elimizi uzatacağız. Yani e, ölümlerden ölüm beğenmek zorunda değilsin. Yangından kaçıp, yağmurdan kaçıp doluya tutulmak zorunda değilsin. E, denize düşüp yılana sarılmak zorunda değilsin. Değilsin, değilsin, değilsin. Sen hep kötüler arasında seçim yapmak zorunda kalmışsın hayatta. Kötü, daha kötü, en kötü arasında. Değilsin. Bak burada Tanju Hoca duruyor. Önce çünkü çocuklarının gerçekten sağlıklı bir anneye ihtiyacı var.
Evet.
Biraz daha gerekirse özlesinler, sen de özle ama sağlıklı bir şekilde çık karşılarına. Seni her zaman karşılarında dimdik sağlıklı bir anne olarak görsünler. Hukuki konuda da Hüseyin Bey burada. Bak orada da çok fazla şey var. Orada da orada da zorla sana verdirilmiş ifadeler veyahut da sana zorla, seni zorla alıkoyma var, tutma var. Sen rehin alınmışsın ya, senin hayatın rehin alınmış. Herkes tarafından. Ailen, karşı tarafın ailesi, Tuncay, Tuncay'ın o çevresi.
Her şey daha iyi olacak. Daha iyi olması için.
Yeter ki iste. Yeter ki sen iste Gizem.
Her zaman da bir umut vardır.
Bir kadın isterse yapamayacağı hiçbir şey yoktur Gizem. Bundan e, seni görüyorum, karşımdasın, bakıyorum. Bak hakikaten iki gün içerisinde mümkün olanları gördüğün anda, yani başka bir hayatın mümkün olduğunu, başka türlü yaşamanın da mümkün olduğunu fark ettikçe kendine geldin. Önce bir kendine gelirsin, sonra güneşe gelirsin, sonra Poyraz'a gelirsin. Tamam mı?
Hepsi olur.
Hepsi olur. E, hafta sonu biz de burada kalırsın. Tanju Hoca da yardımcı olacak. Ondan sonrasına da birlikte bakacağız. Olur mu?
Tamam hocam.
Tamam.
Gitmek zorunda değilsin o aileye. Ailene de dönmek zorunda değilsin. Ama çocuklarının karşısında sağlıklı bir anne olarak durmak zorundasın. Bir de sadece bu e, madde hikayesi değil. Ben biliyorum şu anda